Merhaba, Ahmet Muhip Dıranas'ın hepimizin aklında yer etmiş o meşhur şiire Fahriye Abla üzerine bugün seninle şöyle detaylı bir yolculuğa çıkalım diyoruz.
Merhaba. Evet, harika bir fikir.
Elimizde tek bir kaynak var, şiirin kendisi. Başka bir şeye ihtiyacımız da yok aslında.
Aynen.
Amacımız da şiirin satır aralarına dalmak, şairin gözünden Fahriye ablayı görmek, o imgeleri, temaları falan birlikte çözmeye çalışmak.
Bir nevi arkeolojik kazı gibi değil mi? Şairin hafızasında bir gezinti.
Gibi gibi evet, bir zamanların mahallesine, şairin anılarına bir yolculuk yapacağız seninle. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Şiirin daha ilk dizeleri insanı hemen o atmosfere sokuyor sanki, değil mi?
Kesinlikle.
İlk iki mısra bile ne kadar güçlü. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Şöyle gözünü kapayınca o kokuyu alıyor musun?
Almaz mıyım o kömür kokusu? Sadece bir koku değil o. Dönemin ruhu sanki.
Evet, evet. O erken kapanan kapılarda hani bir kasvet, bir içe kapanıklık hissi veriyor bana hemen.
Çok doğru. Bir sahne kuruyor adeta. Keskin kömür kokusu, belki yoksulluğu, kışın o ağırlığını hissettiriyor. Gün batmadan kapanan kapılar hem fiziksel bir şey hem de belki o mahallenin sosyal yapısı.
Dışarıya kapalılığı
Evet, dışarıya kapalılık, belki monotonluk. Şair en baştan bizi böyle biraz melankolik, içe dönük bir dünyaya çekiyor.
ve hemen arkasından o ifade geliyor. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden. Ağır bir laf değil mi?
Hem de nasıl? Baygın mahalle.
İşte bu baygın atmosferin içinden bir ışık sızıyor Fahriye abla. Şair onu nasıl hatırlıyor peki? Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla bütün o kasvetin ortasında parlıyor sanki.
Aynen öyle. Bir kontrast var orada.
Ve o samimi sesleniş. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. İlk sıfat bu, güzel. Çok net, çok doğrudan.
Evet, o afyon ruhu gibi baygın mahalle ifadesi üzerinde biraz daha durmak lazım belki. Afyon hani uyuşturur ya insanı, gerçeklikten koparır.
Evet.
Mahallede de öyle belki. Hayallerin söndüğü, enerjinin tükendiği, monoton bir yer. İşte tam bu noktada Fahriye ablanın hatırası bambaşka.
Tam tersi.
Tam tersi. Şairin zihnindeki Fahriye abla canlı, aydınlık, hayat dolu. Gülen gözler, dişler, o beyaz gerdan. Burada hafızanın seçiciliğini, hatta idealize etme gücünü görüyoruz aslında.
Geçmişi güzelleştiriyoruz yani biraz.
Tabii, özellikle özlemle anılan kişiler genelde böyle parlatılır zihnimizde. O güzel komşu ifadesi de saf, belki biraz çocuksu bir hayranlık, geçmişe duyulan sıcaklık var orada.
O dönemin masumiyeti falan.
Aynen öyle.
İkinci dörtlüğe geçince mekan biraz daha netleşiyor. Fahriye ablanın evi.
Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi, sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi.
Hı hı.
Bu kutu gibi küçücük lafı hem bir samimiyet veriyor hem de belki biraz kapalılık mı desem.
Olabilir, evet.
Ama sonra sarmaşıklarla örtülü balkon, penceredeki yeşil bir saksı ıtır, bahçedeki akasyalar, doğayla iç içe huzurlu bir resim çiziyor gibi.
Evet, evin o tasviri o idealize edilmiş hatıra atmosferini daha da güçlendiriyor. Kutu gibi küçücük olması belki o dönemin şartları ama aynı zamanda bir mahremiyet, bir sığınak hissi de veriyor olabilir.
Doğru.
Ama dediğin gibi sarmaşıklar, ıtır, akasyalar o küçük mekanı doğayla birleştirip masalsı bir havaya sokuyor adeta. Belki de şairin artık kaybettiği, özlediği o pastoral huzurun bir simgesi bu.
Peki ya o dize? Yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Bu imge çok şiirsel geldi bana. Üzerinde duralım mı biraz? Gölgenin yıkanması ne demek olabilir?
Aa, evet, o dize gerçekten şiirin en vurucu yerlerinden. İlk akla gelen hani pastoral bir manzara. Evin gölgesi yakındaki dereye düşüyor, su hareket ettikçe gölge yıkanıyormuş gibi görünüyor.
Görsel bir şey yani.
Evet, o huzurlu, doğal ortama çok güzel bir ekleme. Ama daha derine inersek, gölge hani kişinin yansımasıdır ya bazen, gizli kalmış yönleridir. Gölgenin kuytu bir derede yıkanması, belki Fahriye ablanın karakterindeki o gizemi, tam ele geçirilemeyen, sürekli akan, belki biraz serin, ulaşılmaz doğasını anlatıyor olabilir.
İlginç.
Sanki Fahriye ablanın gerçeği değil de suya vuran, değişken, arınmış bir yansıması kalmış şairin aklında. Ya da belki de o baygın mahallenin kasvetinden uzakta, doğanın içinde arınan, temizlenen bir imge sadece.
Fahriye abla da o mahallenin durağanlığından sıyrılıp derenin akışkanlığına, temizliğine ait gibi. Ve bu dörtlük de yine sıcak bir nitelemeyle bitiyor. Ne şirin komşumuzdun Fahriye abla. Güzeldi, şimdi de şirin.
Evet, şirin kelimesi, güzelin yarattığı o biraz daha mesafeli hayranlığa göre daha sevimli, daha yakın bir duygu katıyor.
Cana yakın.
Aynen, evin ve çevrenin tasviriyle de uyumlu, samimiyeti arttırıyor, şairin hafızasındaki portreye yeni bir sıcaklık katmanı ekliyor sanki.
Gelelim üçüncü dörtlüğe. İşte burada sanki ton biraz değişiyor değil mi?
Evet, burada bir farklılık var.
Fahriye ablanın portresi daha net çiziliyor ama aynı zamanda daha karmaşıklaşıyor. Önce fiziksel özellikler, önce upuzun, sonra kesik saçın vardı, tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. Yine bir güzelleme, doğa benzetmeleri devam ediyor.
Hı hı, Başak gibi.
Ama sonraki dizeler, içini gıcıklardı bütün erkeklerin altın bileziklerle dolu bileklerin, açılırdı rüzgarda kısa eteklerin, açık saçık şarkılar söylerdin en fazla.
Burada bariz bir çekicilik, hatta dönemin normlarına göre bir cüretkarlık var.
Evet.
Ve niteleme de değişiyor. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla. Güzel, şirin ve şimdi de çapkın. Bu ani geçiş ne anlatıyor sence?
Bence bu dörtlük, şiirin önemli dönüm noktalarından biri. Artık sadece uzaktan hayran olunan, masalsı bir figür değil karşımızdaki. Fahriye abla, fark edilen, arzulanan, dikkat çeken ve belki de o baygın mahallenin tek düze ahlaki sınırlarını zorlayan bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin dizesi önemli. Yani olay sadece şairin kişisel hayranlığı değil.
Genel bir durum yani.
Evet, genel bir odeo olduğunu gösteriyor. Burada işte eril bakış dediğimiz şeyin izlerini çok net görüyoruz. Şair Fahriye ablayı kendi açısından ve belki çevresindeki diğer erkeklerin bakış açısından süzerek anlatıyor.
Peki bu eril bakış tam olarak nasıl işliyor burada? Hani sadece dikkat çekici demek mi yoksa daha mı fazlası var?
Bence daha fazlası var. Bakarsan odak noktası Fahriye ablanın eylemleri ve dış görünüşünün erkekler üzerindeki etkisi. Altın bilezikler tamam bir süs ama aynı zamanda görsel bir çekicilik unsuru.
Tabii.
Rüzgarda açılan kısa etekler masum bir tesadüf mü yoksa bilinçli bir şey mi? Şair bunu söylemiyor ama eril bakış bunu genelde ikinci şekilde yorumlar ya.
Evet.
Açık saçık şarkılar. Gerçekten öyle miydi o şarkılar yoksa o dönemin muhafazakar ortamında mı öyle algılanıyordu? Bunu da bilmiyoruz.
Doğru.
Şairin kullandığı çapkın sıfatı da çok önemli. Bu kelime hem iltifat gibi durabilir, hani özgür ruhlu, hayat dolu anlamında. Hem de bir tür yaftalama, hani hafif meşrep, güvenilmez gibi bir anlam da içerebilir. Şairin bu kelimeyi seçmesi, Fahriye ablanın yarattığı etkiyi ve belki kendi içindeki o çelişkili duyguları, yani hem hayranlık hem belki biraz kınama ya da anlama zorluğunu yansıtıyor olabilir.
Yani bu çapkın etiketi aslında Fahriye ablanın kendisinden çok onun o mahalledeki erkekler üzerindeki etkisinin belki de yarattığı bir tür rahatsızlığın ifadesi olabilir mi? Belki de o baygın mahalleye fazla canlı fazla özgür geldiği için.
Bu çok olası bir yorum, evet. Fahriye ablanın tavırları o kapalı toplumda bir tür meydan okuma gibi görülebilir. Canlılığı, şarkıları, giyimi belki de. O monotonluğa bir başkaldırı niteliği taşıyor olabilir. Ama şair bunu aktarırken kullandığı dil yine de o eril süzgeçten geçiyor. İç gıcıklamak ifadesi mesela. Erkekleri oldukça pasif bir konumda resmediyor, sanki Fahriye ablanın varlığı otomatik olarak bu etkiyi yaratıyormuş gibi.
Evet, doğru.
Bu durum portreye hem bir canlılık hem de bir gerilim katıyor.
Artık sadece güzel ve şirin değil, aynı zamanda arzulanan, konuşulan, belki hakkında dedikodu yapılan bir kadın var karşımızda.
Ve şiirin son dörtlüğüne geliyoruz. Burada artık Fahriye ablanın şimdiki zamanına dair bir merak ve büyük bir belirsizlik var, değil mi?
Aynen öyle.
Şair sanki kulaktan dolma bilgilerle konuşuyor. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya, en sonunda varmışsın bir Erzincanlıya, bir aşk hikayesi, bir evlilik ama hepsi derlerdi, varmışsın gibi. Rivayet.
Evet, bu kısım tamamen söylentiler, tahminler üzerine. Şairin Fahriye ablayla bağı kopmuş belli ki, hayatının sonraki dönemleri hakkında sadece duyumları var. Bu da geçmişteki o canlı net hatıralarla şimdiki zamanın bilinmezliği arasındaki uçurumu iyice derinleştiriyor.
Ve soruları da bunu vurguluyor. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın, hala dağları karlı Erzincan'da mısın? O Erzincan imgesi de ilginç. Uzaklık, belki bir kopuş.
Evet, o baygın mahalleden çok farklı, dağları karlı, belki daha zorlu bir coğrafya. Bir tür sürgün gibi de okunabilir belki.
Bu belirsizlik karşısında şairin tavrı da çok net ama. Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın, hatırada kalan şeyler değişmez zamanda. Sanki gerçeği öğrenmek istemiyor gibi.
Evet.
Kendi zihnindeki o sabit, belki de idealize ettiği anıya tutunmayı tercih ediyor. Bu çok insani bir şey değil mi aslında? Bilinmeyen, potansiyel olarak hayal kırıklığı yaratabilecek bir gerçek yerine kontrolümüzdeki geçmişe sığınmak.
Kesinlikle. Bu dizeler hafızanın bir sığınak olma işlevini çok güzel özetliyor. Gerçeklik değişir, insanlar değişir, hayat akar gider ama hafızadaki imgeler biz izin vermezsek sabit kalabilir.
Doğru.
Şair, Fahriye ablanın belki yaşlanmış, sıradanlaşmış, o eski pırıltısını kaybetmiş olabileceği ihtimaliyle yüzleşmek yerine kendi zihnindeki o güzel, şirin, hatta çapkın komşuyu korumayı seçiyor. Zamanın yıpratıcılığına karşı hafızanın değişmezliğini bir kalkan gibi kullanıyor resmen.
Ve geldik o son mısraya, o son etikete. Ne vefalı komşumuzdun sen Fahriye abla. Güzel, şirin, çapkın ve şimdi de vefalı. Bu vefalı kelimesi o kadar beklenmedik ki gerçekten üzerinde düşünmek lazım.
Evet, evet.
İlk üç sıfatla nasıl bir ilişkisi var? Hatta çapkın ile nasıl bir tezat oluşturuyor? Ne demek olabilir bu vefa burada?
Bu vefalı sıfatı bence şiirin en muğlak, en yoruma açık noktalarından biri. Birkaç farklı açıdan düşünebiliriz bunu.
Mesela?
Mesela birincisi en düz anlamıyla. Belki şair, Fahriye ablanın onca ilgiye rağmen sonunda birine o delikanlıya ya da Erzincanlıya bağlanıp evlenmesini bir tür vefa olarak yorumluyor. Hani aşkına ya da evliliğine sadık kalması anlamında. Ama bu biraz zorlama gibi duruyor çünkü şimdiki durumu bilmiyor.
Evet, bilmiyor dedik.
İkincisi, İronik olabilir mi? Belki tam tersi. Bir ironi var. Hani çapkın diye bilinen, herkesin dilindeki birinin sonunda uzak bir diyardan biriyle evlenip gitmesindeki hayatın cilvesine, o beklenmedik sona bir gönderme. Bak sen, o çapkın Fahriye abla bile sonunda vefalı çıktı gibi bir alaycılık olabilir mi acaba?
Olabilir.
Üçüncü bir ihtimal, ki bence bu daha güçlü, vefanın Fahriye ablaya değil de şairin kendi hafızasına yönelik olması. Yani şair geçen zamana, değişen koşullara, söylentilere rağmen Fahriye ablayı kendi zihnindeki o ilk canlı haliyle hatırlamaya devam ettiği için aslında kendisinin Fahriye ablanın hatırasına vefalı olduğunu ima ediyor olabilir. Ben seni hala o güzel halinle hatırlıyorum, sana vefalıyım der gibi.
Vay, bu ilginçmiş. Kendi vefası yani.
Evet, bir de dördüncü bir yorum olabilir. Belki de şair Fahriye ablanın onca potansiyeline rağmen, hani belki daha parlak bir hayat beklentisi vardı, sonunda sıradan bir evlilik yapmasını, bir anlamda o mahallenin veya kaderin ona biçtiği role vefalı kalması olarak yorumluyordur. Bu biraz daha melankolik bir vefa tanımı olurdu tabii.
Bu son yorum da bayağı düşündürücü. Sanki Fahriye ablanın potansiyelinin harcandığına dair bir üzüntü de var gibi içinde. Hangisi olursa olsun bu vefalı kelimesi şiire bambaşka bir derinlik, bir hüzün katmanı ekliyor. Belirsizlikle bitmesi de cabası zaten.
Evet, o son sıfatla birlikte portre tamamlanıyor ama aynı zamanda daha da gizemli hale geliyor. Şiir bize net cevaplar vermiyor. Fahriye abla gerçekte kimdi, hayatı nasıl devam etti, bunları tam bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bize kalan bir şairin gençlik hafızasından süzülmüş, özlemle, hayranlıkla, biraz arzuyla ve en sonunda hüzünlü bir kabullenişle yoğrulmuş, çelişkili ama çok canlı bir portre.
Gerçekten de şiirin başından sonuna o kasvetli mahalle atmosferinden başlayıp giderek katmanlanan bir kadın portresine, saf hayranlıktan karmaşık bir çekiciliğe, oradan da belirsiz bir sona ve kafa karıştırıcı bir vefalı etiketine uzanan zengin bir yolculuk yaptık seninle.
Evet, bayağı katmanlı bir şiir.
Peki tüm bu imgeleri, değişen sıfatları, duygu geçişlerini şöyle bir araya getirdiğimizde bu şiirin bize asıl anlatmak istediği ne olabilir? Ana fikir ya da fikirler ne sence?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Birincisi, çok bariz bir nostalji duygusu var. Geçmişe, özellikle gençliğe duyulan derin bir özlem. İkincisi, hafızanın doğası üzerine düşündürüyor bizi. Hafıza nasıl seçici davranıyor, kişileri, olayları nasıl idealize ediyor, özellikle eril bakış açısının bu hatıraları nasıl şekillendirdiğini görüyoruz.
Evet, o önemliydi.
Üçüncüsü, zamanın geçişi ve bunun yarattığı değişim, kayıp duygusu.
Dördüncüsü ve belki de en vurucusu, hatırlanan, zihinde sabitlenmiş geçmiş ile bilinmeyen, akışkan şimdiki zaman arasındaki o gerilim ve bu gerilimin yarattığı melankoli. Dıranas'ın ustalığı da burada zaten. Tüm bu soyut temaları Fahriye Abla gibi son derece somut, canlı, detaylarla dolu bir portre üzerinden anlatıyor.
O kömür kokusu, sarmaşıklar, altın bilezikler, Erzincan.
Aynen. Bu detaylar sayesinde şiir sadece bir anı anlatımı olmaktan çıkıp hepimize dokunan evrensel duygulara ulaşıyor. Şiirin özgünlüğü de belki bu farklı etiketleri güzel, şirin, çapkın, vefalı, aynı figürde bu kadar ustaca birleştirmesinde ve okuyucuyu bu çelişkiler üzerine düşündürmesinde yatıyor.
Harika bir özet oldu bu. Ve tüm bu konuştuklarımız ister istemez insanın kendi anılarını, geçmişindeki insanları nasıl hatırladığını düşünmesine yol açıyor. Senin de dediğin gibi hafızamız ne kadar güvenilir bir kayıt cihazı ki. Ne kadarını biz kendi duygularımızla, özlemlerimizle, hatta şimdiki aklımızla yeniden yazıyoruz. Çok temel bir soru aslında bu.
Kesinlikle. Biz geçmişimizdeki Fahriye ablaları nasıl hatırlıyoruz acaba? Onların hangi özelliklerini parlatıyoruz, hangilerini görmezden geliyoruz? Anılarımızdaki o geniş aydınlık ne kadar gerçek, ne kadarı bizim kendi özlemimizin bir yansıması? Bu şiir tam da bu soruları kendimize sormak için müthiş bir başlangıç noktası sunuyor.
Tek bir şiirden yola çıkarak ne kadar farklı kapılar aralayabileceğimizi, ne kadar derinlere inebileceğimizi bir kez daha gördük sanki. Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye ablasına yaptığımız bu yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler. Umarız bu sohbet, şiire ve belki de kendi anılarına biraz daha farklı bir gözle bakmanı sağlamıştır.
Ve zihninde küçük bir kıvılcım çakması için son bir düşünce bırakalım belki de. Şiirdeki Fahriye abla portresi, şairin gözünden süzülen bir imge dedik ya. Peki biz birini hatırladığımızda o anın ne kadar o kişiye ait, ne kadar bizim o anıya yüklediğimiz anlamlara, kendi hikayemize, o anki ruh halimize ait. Yani hatırlama eyleminin kendisi, hatırlanan şeyi ne ölçüde değiştiriyor, yeniden yaratıyor dersin? Geçmişimizdeki insanlar belki de biraz da bizim onlara yazdığımız hikayelerin karakterleri mi sadece? Bu soruların cevapları herhalde her birimizin kendi kişisel hafıza yolculuğunda saklıdır.